Cumhurbaşkanlığı Kabinesi'nin on altı üyesi yirmi sekizinci dönem milletvekili genel seçiminde AK Parti'den milletvekili seçildi. AK Parti'nin on beşi büyükşehir olmak üzere on altı seçim bölgesinde birinci sıra adayı gösterilen kabine üyeleri yirmi sekizinci yasama döneminde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde olacak. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay, Ankara üçüncü Bölge, Adalet Bakanı Bekir Bozdağ, Şanlıurfa, Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Derya Yanık Osmaniye, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin Ankara ikinci Bölge, Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum İstanbul birinci Bölge, Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu Antalya, Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez Eskişehir Milletvekili olarak yeni dönemde meclis sıralarında yerini alacak. Gençlik ve Spor Bakanı Mehmet Muharrem Kasapoğlu İzmir birinci Bölge, Hazine ve Maliye Bakanı Nureddin Nebati Mersin, İçişleri Bakanı Süleyman Soylu İstanbul ikinci Bölge, Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer Ordu, Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar Kayseri, Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank Bursa ikinci Bölge, Tarım ve Orman Bakanı Vahit Kirişçi Kahramanmaraş, Ticaret Bakanı Mehmet Muş Samsun, Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu Trabzon Milletvekili oldu. Eski bakanlardan Abdülhamit Gül Gaziantep, Faruk Çelik ise Artvin Milletvekili seçildi.